Bodrum'la Milas arasında Dörttepe Köyü'nü biliyoruz. Aslında benim niyetim ilk başta orayı yapmaktı. Çünkü krallığın oluştuğu, köklerin olduğu yer Kindia. Bunu yazıtlardan biliyoruz. Antik kaynaklardan biliyoruz. Hatta Kindia'da Artemis Tapınağı olduğunu biliyoruz. Son yıllarda hocamız on beş senedir Profesör Doktor Adnan Diler'in yürüttüğü yüzey araştırmalarıyla Müze Müdürümüze gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bence bir alkışlayalım bizi buraya bu imkanı sağladıkları için.
Bodrum'daki mauzoleum'u biliyorsunuz hepiniz. Dünyanın yedi harikasından biri. Ama maalesef şu an gittiğinizde çok fazla bir şey göremezsiniz. E, Rodos şövalyeleri çünkü bütün malzemeyi kalede kullanmışlar. E, daha sonra da İngiliz arkeologlar gelip kaledeki o plastik kabartmaları da müzeye, British Museum'a götürmüşler. Antik dönemde e, kıyı bağlantısı bu olabilir. E, Milaslılar Mausolos'u çok sevmiyor olabilir.
Evet, pardon.
Tamam. Tamam, okey.
Biliyorsunuz Karya'nın simgesi çift e, balta. Bu nereden geliyor derseniz Labiris, yani Labiris, Labranda'nın ismi de buradan geliyor aslında.
Çok fesatlı.